Profesör Doktor Türkan Saylan'ın başkanlığını yaptığı Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanlığı'na kitap bağışında bulundu. Kitaplar sözde 6 ile 13 yaşındaki çocuklara hitap ediyordu. Ancak kitaplardan bazılarını inceleyen eğitimciler ve veliler büyük bir tedirginlik yaşadı. Çocuk yaştaki öğrencilerin eline verilen bu kitaplarda değil bir çocuğun, yetişkinlerin bile okurken büyük rahatsızlık duyacağı ağır müstehcenlik ifadeleri yer alıyor. Öykümü Kim Anlatacak isimli kitabın daha en başında ilgi çekici ifadelere rastlanıyor. Limana çıkmadan önce kiliseye uğramak istiyorum. Tanrı'ya yalvarmalıyım ki bu güzel şehir Müslümanların eline geçmesin. Bu ifade bir sayfa sonra tekrarlanıyor. Aynı kitaptaki bir başka hikayede de ilginç bir yöntem uygulanmış. Kitabın içinde bir cümle 6 kez ard arda büyük harflerle tekrarlanmış ve Hristiyanlık konteksinde "Ben keşke Meryem Ana olabilsem" sözleri kitapta defalarca yer almış. Bu gerçeklerin ortaya çıkmasından sonra veliler Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu tür derneklerden gelen bağışlara karşı daha dikkatli bir duruş sergilemesi talebinde bulunuyorlar.